Bakalım orada nasıl bir arazi bizi bekliyor. Çok da değişiklik yokmuş. Hanife abla, nasıl geçiyor?
Efendim? Gayet güzel.
Güzel değil mi?
Güzel.
Köpeklerden memnun musun?
Yeni arkadaşlarımız, yeni katılımcılarımız. Dört kişi yola çıktık. Ama kaç kişiyiz bilmiyorum.
Şu an on olduk. Köpekler dahil on.
On mu? Tamam.
Evet, şurada galiba tahmini düz bir yere çıkacağız. Az önce de öyle demiştik ama. Evet. Bakalım burada bizi nasıl bir sürpriz bekliyor. Galiba yol burası ya.
Montlarınızı giyin diyeceğim. Giymişsiniz, ben giyeyim.
Nasıl geçiyor abi?
Çok güzel geçiyor. Yeni ısınıyoruz.
Evet, yeni yeni ısınıyoruz.
Evet. Yeni başladık yürüyüşe.
Evet, şu anda çok yoğun bir rüzgar var. Nasıl köpeklerle aran?
Harika.
Harika değil mi?
Aynen. Ya bunu yokuş sonrası yapsaydım. <laughs>
Evet, Mete abi biraz daha üstünü giyiyor rüzgarın artmasıyla birlikte.
Yaylaya gelmek üzereyiz.
Evet, bir yayla var burada.
Yani.
Bir yayla bilmiyoruz.
Yani.
Yaylanın ismini bilmiyoruz.
Yaylalar haline.
Şu karşıdaki köy ne köyü biliyor musun abi? Zerzevatçı mı?
O da bir köy. O da bir köy. Aynen.
Herhalde Mahmutşevketpaşa değildir değil mi?
Mahmut Şevket Paşa arası.
O yine ciddi misin sen?
Evet, şu tarafları.
Ha biz o kadar mı yürüdük?
Aa. <laughs> Evet.
Bak o kadar yürümedik. Biz ne yaptık biliyor musun? Şu orada ya. Oradan şöyle gittik.
Ha öyle doğru.
Öyle döndük. Oradan şöyle geldik. Şöyle geldik. Yani
Çünkü yani şöyle çok şey oluyor.
şurası köyün başlangıcı.
Bir soru işareti çiz. Ha.
Şöyle çizdik, böyle geldik. Şöyle çıktık, şöyle çıktık.
Soru işareti çiz.
Şimdi şuradayız.
Evet.
Anladın mı? Şöyle.
Anladım anladım tamam.
Evet, ben de diyorum herhalde Zerzevatçı'ya geldik falan diyorum. <laughs> Meğer meğer daha daha böyle kendi eksenin, eksenimize dönüyormuşuz.
Mete abi bizi dolandırıyormuş. <laughs>
Oğlum Kocabaş. Kocabaş. Yürü bakayım. Yürü koçum. Yürü evladım. Bu köpek yaşlı, biraz zor yürüyor. Bizi de yürütmüyor. Evet, ben bu yaylayı hatırladım. Geçen sefer de gelmiştik buraya. Burada bir at görmüştük. İnekler görmüştük. Benim şu ileride bir e, odunların orada fotoğrafım vardı.
Arkayı görüyor musun bak?
Aynen. Evet, bu yaylanın biraz ilerisinde şey var. Bir elektrik direği vardı. Koskocaman bir elektrik direği. Birazdan oraya gideceğiz. Evet, çok güzel bir yayla.
Evim bozuluyor.
Ve işte karşıda görüyorsunuz yaylanın, yaylada görünen e, İstanbul'un büyük gökdelenleri. Biz şu an İstanbul'dan uzaklaştık. Çok güzel bir yayladayız. Burada oksijen almak çok güzel. Değil mi?
Neydi güzel olan?
Evet, köpeklerimiz birbirleriyle şu an boğuşuyorlar. Bir türlü yenişemediler. Evet, şu an selfie ile beraber. Evet, beni de beni de izliyorsunuz. Bir dakika abi dur. Beni de izliyorsunuz.
Evet, köpeklerimizle beraber, sadık köpeklerimizle beraber bugün yürüyoruz.
Evet. Uzaklar derinlerin cengaverleri tek tek geçiyor.
Çok tehlikeli. Bu çok tehlikeli.
Kim bu?
Kocabaş.
Caner. Caner.
Kocabaş.
Ne nedir o? Nedir? Adı ne?
Kocabaş abi bu.
He?
Kocabaş. Bir de benim
Kocabaş.
Bizi korudu.
salak var. Ah burada. Burada. Pamuk ismini verdim ben buna. Bu çok uysal. Diğerleri çok kavgacı. Dövüşüyorlar. Ama bu buna çok kötü şey niyetleri var. Sen yürü bakayım. Yürü bakayım sen. Gel sen gel.
Ne ne yaptı köpekler nasıl e, hanımlar?
Abi şimdi gel gel.
Ne düşünüyorsunuz?
Süperler. Güzel güzel.
Gel oğlum gel.
Yeni, yeni katılımcılar.
Gel bak sa- sakata geleceksin gel. Gel sakata geleceksin gel. Gel gel sakata geleceksin.
Ahlaki, ahlaki muhafaza edelim.
Vallahi bilmiyorum, köpeğin niyeti bozdu ya.
Gel gel.
Evet. Ahlaki muhafaza edelim.
Yani burada kendi derdimize mi <laughs> aman kendi derdimize mi düşelim, köpeklerin derdine mi düşelim? Ama bizi çok korudular. Şimdi ben de o beyazı koruyorum. Çünkü bu kocabaş çok kötü niyetleri var. Artık böyle. Yolu yarıladık. Az kaldı Yoros Kalesi'ne. Ee, Mete abinin ama liderliğiyle birlikte Mete abiyi de çekelim.
Evet. Uzaklar Derinler Göz Kulesi'ne bu güzel ekiple, bu güzel ortamda butik yürüyüşümüze hep birlikte çok keyifli geçiyor. altı tane e, klanımıza katılan köpeğimiz de var. Ortam harika. Huzur full. İçim pırpır. Söyleyecek hiçbir şey yok. Bu sadece hissedilebilecek bir şey. Hepinize özellikle tavsiye ediyorum doğaya gelmenizi.
Evet, doğa bizi çağırıyor.
Gel. Hanife gel.
Tayfun helal. Gel gel.
Gel gel, ikisi şey oluyor.
Buradan geçilir ya. Hanife gel.
Hanife.
Yok yok, orası daha kötü. İki kişi alacağız seni. Orası kötü, gel.
Kişi, Hanife.
Sen buraya gel.
Tutuyor.
Bak şuradan git.
Hayır orası.
Bak Tayfun da var, Tayfun da var.
Sen bana gel ki burası kaya. Hanife böyle gel sen.
Şuradan böyle gidemez.
Ayakların ıslanacak ama. Hanife.
Islanma.
Böyle gel.
Ya iki
Gel
Korkuyorum ya.
kişi tutuyor.
böyle. Gel böyle sen. Güven bize.
Çünkü burası derin biliyor musun? Bak Gülşen yaptı ya, sen de yaparsın.
Evet, iki kişi tutuyor ondan.
Tayfun ha haberin yokmuş gibi çekiyorum. Oğlum çıkın lan. Köpeklerimiz bu arada hala bizden ayrılmadılar. Evet, Hanife ablanın şovunu izleyeceğiz şimdi.
Ağaca bak, ağaca bak abla.
Ona değil, ona değil. Ona basma, ona basma, ona basma. Hanife.
O, o gider, o gider.
Üsttekine bas, üsttekine bas. Heh, oraya evet.
Sen ona bakalım.
Evet.
Oo.
Ona basma, ona basma.
Nereye?
Kayaya gel.
Kayaya bak, şuraya.
Evet.
Nereye?
Şimdi Hanife.
Ha.
Sağ ayağını oraya koy, sol değil.
Sağlam tut abla elini.
Sağa koy. Evet, sağa koy. Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi buraya adımını atacaksın.
Atamam ama.
Atarsın.
Atarsın atarsın.
Atarsın.
Atamam. Atam çekme.
Ben
Çekme.
Çekmiyor, çekmiyor.
Atarsın, tek adım, tek adım.
Rahat ol.
Şuraya atayım adımımı.
Orası ıslanır.
Bir dakika.
A
Ayağımı.
Şuraya atayım ben.
Beni bir dinlesen, bana bak.
Ben onun ayağını koyduğum yere.
Bırak bunu, batonu bırak bana. Şimdi bana bak sen. Bana bak. Elini ver bana.
Tamam.
Çekmiyorum seni, merak etme. Şimdi ayağını buraya atabilirsin. Tamam, biz seni tutacağız.
Senin ayağın yere.
Şuraya, evet buraya. Ben çektim ayağını.
Tamam.
İşte bu.
Çok iyi.
Tamam.
Tamam, götünden çek ayağını.
Valla başka yere atabileceğim. Hadi lan yürü.
Ya destek lazım öyle.
Sağ ayağını şuraya koy.
Sen mi önemlisin, adam mı önemli?
Hadi. Sağ ayağını şuraya koy Caner. Sağ ayağını şuraya koy.
Direkt atlayacağım buraya ya.
Tamam.
Ver onu abi.
Al abi.
Atla. Atla işte.
Tamam dur. Oraya mı?
Çünkü bir, bir adım attın mı?
Ben ben oraya gözüme kestim.
Buraya, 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 buraya.
Bir adım mı şuraya geliyorsun?
Ben gözümü oraya kestim mi?
Buraya, buraya Caner.
Neyse. Tamam hadi.
Ne oldu?
Ne oldu?
Bana yaklaşıyor.
Ne? Ya çok ümitliydi düşeceğimden ya.
Evet.
Arkadaşlar az önceki hatamı telafi etmek için, bu arada kayıtlara da geçsin, G P S'te yolu kaybettim, geri döndük bir yüz metre. Bak rahatladın mı? Tamam, şimdi dikenlere kendimi vuruyorum. O ne abi sürekli? Evet.
Şimdi Caner'in dikenlerle imtihanı.
Çıkacak olan seslerden e, kusura bakmayın. E, orayı bipleyeceğiz oraları.
Tamam. Yardır Caner.
Hadi yardırıyorum ben.
Bayağı bir zorlu mücadele. <laughs> Takıldı.
Gel gel, boyu geçmiyor gel. Lan kafama yap.
Kaldı ya.
Aa! Acıtıyor ama öldürmüyor. Lan! Dur.
Eğil de geç, eğil de geç.
Hadi dikenlerle ben.
Herkes yapabilir.
Ta- tavsiye ediyorsun.
Biraz e, ya biraz şeydi, sancılıydı ama güzeldi.
Cesaret. Cesaret.
Şuradan daha kolay bir yol mu var ya?
Yırtıldın mı Caner? Sen onu söyle.
Şu an fark ettim.
Çekeyim mi size yoksa? Evet şu an. Okey Mete.
Mete abi.
Okey.
Mete, Mete'nin yeni göbek adı. Okey Mete.
Bak işte gördün mü?
Bak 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 bak. Bir kaplumbağa edasıyla.
Ay dikkat.
Vay. Oğlum gel gel, Mete abi senin cinsinden değil, gel. Durmuş bekliyor. Yok o yapmaz öyle şeyler.
Mete kalk. Gidiyorsun ki burada.
Dur abi ben seni kurtarayım.
Oley.
Ha? Ben olmasam geçemezdim.
Vallahi kara Karabaş bilmiyorum yani niyet.
Sıra geldi en eğlenceli kısma.
Ya. Evet. Yağmurlu süzgeç olma ihtimali var.
Bence seninkisi daha eğlenceliydi Caner.
Yani yağmurluğun süzgeç olma ihtimali var.
Ya tabii ya, biz açtık oraları. Sen rahat rahat geçersin. Vallahi helal olsun ya. Vallahi helal olsun.
Şimdi şapkasını takabilecek.
Bu gazla geçti, yemin ederim gazla.
İnanılmaz.
Abla kaça yapıyorsun bunu? Kaça yapıyorsun?
Bak bu ek iş olabilir.
Ne olabilir?
Ek iş olabilir diyorum.
Bu şey amme hizmeti.
Abi şuraya tabela mı atsak acaba? yirmi liraya pastacılığa yapılır falan. Merhaba. <laughs> Merhaba.
Şimdi pastacılığa atacağız.
Abla kaça yapıyorsun bunu? Kaça yapıyorsun?
Bak bu ek iş olabilir.
Ne olabilir?
Ek iş olabilir diyorum.
Bu şey amme hizmeti.
Abi şuraya tabela mı atsak acaba? yirmi liraya pastacılığa yapılır falan. Merhaba. <laughs> Merhaba.
İnanmıyorum ya.
Siz de mi Mete Bey? <laughs>
Buyurun benim. <laughs>